yirmi sekizinci sorumuzda yine bağlantılı bir soru. Ayşe, Burcu ve Cemil adlı bebeklere bir hafta boyunca pazar günü hariç haftanın altı gününden üç gününü seçilerek su çiçeği, kızamık ve verem aşısı yapılacaktır. Yine öncüllerimiz verilmiş. Bu öncüllerimize bakarak arkadaşlar tabloyu yirmi sekizinci soruda oluşturmuştuk. Şimdi bu tablo üzerinden devam edecek olursak aşağıdakilerden hangisi Ayşe'nin kızamık aşısı olduğu günlerden biri olabilir? Bakınız, Burcu Cuma günü, Cemil de Cumartesi günü kızamık aşısı olduğuna göre bu günlerde arkadaşlar bebeklerin hiçbiri aynı gün aynı aşıyı olmamıştır dediği için cevabın cuma ve de cumartesi olmadığını söyleyebiliriz. Ayrıca bakınız arkadaşlar, her gün en az bir, en fazla iki bebek aşı olacaktır. Pazartesi ve çarşamba günleri Burcu ve Cemil aşı olduğu için Ayşe aşı olamaz. Çünkü en fazla iki bebek aşı olacaktır dediği için. Demek ki Ayşe'nin kızamık aşısı olduğu günlerden biri hangi gün olabilir pekala? Salı günü olabilir. Pazartesi ve çarşambanın şu öncülümüzden dolayı olamadığını söylemiştik. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.